Merhabalar. Merak ediyor musunuz yeni doğan bebeklerimizin sağ elinden ve ayaklarından taburculuktan önce neden oksijen seviyesi ölçüyoruz? Çünkü bu kalp taramamız için önemli. Önemli kalp hastalıklarını anlıyoruz burada. Sağ el ve sağ ayak arasında ya da sol ayak arasında %5'ten fazla ölçüm farkı varsa bu bizi kalp hastalığı şüphesi uyandırır. Neden ve bu nereden geliyor? Şimdi mekanizmasını biraz anlatalım. Anne karnında akciğerlerimiz daha tam gelişmemiştir ve fonksiyon dışıdır. Bizim anne karnındaki oksijenimiz kordondan gelir. Kordonumuzdan geldi, aşağıdan kalbimize geldi. Ama buradan akciğere gitmeyecek sağ kalbimizden kan. Çünkü akciğer fonksiyon dışı ve bunu sistemik dolaşıma nasıl bağlayacağız? Ductus arteriosus adını verdiğimiz bir yapı sayesinde bu akciğerden uğramadan sistemik dolaşıma gireceğiz. Ama bebek doğduktan sonra ilk ağlamalarla beraber ilk saatlerde ductus arteriosus yapı genelde kapanır. Bu kapıyı kapandıktan sonra bütün yükü, siz vücuda gönderme yükünü sol kalp. Ama peki ya sol kalbimizde yetmezlik varsa ya da sol kalbimizi daraltan bir çıkış yolunu daraltan bir tıkanıklık varsa ne olacak? Bebeğimiz oksijen yetmezliğine gelecek. İşte bu ilk saatlerde bizim taburculuktan önce el ve ayaktan oksijen seviyesi ölçerek sol kalbimiz görevini tam olarak yerine getiriyor mu getiremiyor mu buna bakıyoruz. Eğer getiremediğini anlarsak uygun yere uygun zamanda sevk etmek için bu oksijen seviyesini ölçmemiz lazım. Kendinize dikkat edin, hoşçakalın.